Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine güzel bir videoyla sizlerin karşınızdayım. Evet arkadaşlar, Kalp Yarası'nın sevilen dizisi, güzel oyuncusu, başrol oyuncusu, yakışıklı oyuncusu Gökhan Alkan'dan, yani dizinin Ferid'inden güzel görüntüler geldi. Sevgilisi Nesrin Cavadzadəden aşk dolu görüntülerini sizlere sunuyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, güzel fotolar, güzel kareler geldi. Evet arkadaşlar, Gökhan Alkan'ın böyle görüntülerini hiçbir yerde görmediniz arkadaşlar ve sizlere sunuyorum. Aşağıda yorumlarda fikirlerinizi yazabilirsiniz arkadaşlar. Bildirim zillerini de aktif ederek bu tarzda attığım kamera arkası, set arkası, dizi haberlerinden anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Bizi izlemeyi unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Dizi Haberleri.